Güncelleme gelmiş. <laughs> Farkında değilim. Uyumaya gittiğim tamam baktım güncelleme gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Bakım notu var aynı zamanda. 6.03 yarın değil mi? Aynen yarın. Yarın için güncelleme. Sunspot gelmiş. Çok güzel. Bir tane daha bir şey açtım sanki ama. Ha, tamam. Sunspot gelmiş. Işın, kahraman, mutant. Gayet güzel. Baktığımızda nesi var? Karakteri craft edebiliyoruz X-Gen'inden. Bu da güzel bir özellik. Yani premium kart, premium karakter değil en azından. İşte liderliği tırt. Pasifi kendine. İkinci pasifi ateş hasarında %40 artış. Fena değil. Güzel bir özellik aslında. Ateş vuran ışın erkek kim var bilmiyorum ama. Baş düşmanda hani hiç yoktan bedava destek. %40 ateş artışı. Güzel. Değerlendirilebilir yani. Yeni hesaplar için de iyi bir, yeni başlayacak insanlar için de güzel yani. Galiba karakter biraz destek odaklı anladığım kadarıyla. Bakalım, yakması var. Susturması var. V-Pad olması ilginç. Dördüncü yetenekte V-Pad var. Şaşırtıcı yani. Bedava bir karakterde V-Pad kolay kolay <laughs> gördüğümüz bir şey değil. Kostümsüz bile güzel yani, iyi gelişme. Özelliklerine oyun içi bakarız, test ederiz. Şimdi burada okusak da çok bir anlamı yok gibi. Hani ateş hasarı var. İşte bazı kriterleri var şey için. İttifak düşmanı için. Yani fena değil. Fena değil duruyor. Can yenilenmesi de var. İttifak savaşı için hani başlangıç seviyesinde arkadaşlar için değerlendirilebilir bir seçenek. Belki Iron Man'den iyi skor çıkarır. Ona bakabiliriz. Oyun içi bakarız, kontrol ederiz onu. Evet, geçelim X-Men 97 temalı <laughs> güncellemenin yeni üniformalarına. Öyle yazmışlar da. Onu öyle okudum işte. Ne demiş bakalım. Cyclops gelmiş. Neler gelmiş? 3 tane özellik değişiyor. Güzel. %45'ten %50'ye çıkmış. Yani %90 destek gayet iyi. Hatta %90'dan fazla arkadaşlar. %50 buradan, %40 buradan, %30 da güzel, bayağı iyi. Sağlam destek olacak gibi duruyor. Kostümü alınabilir. Bu önceden var mıydı? Tam hatırlayamadım ama yoktu galiba. Yeni gelmiş. Güzel güzel. İyi destek. Skill'lere çok bakmıyorum çünkü güçsüz bir karakter arkadaşlar. Oyun içi test ederiz yine hani bakarız. Ama destek karakteri, destek lider karakteri olduğu için genelde gücü çok yüksek olmuyor. Yani çok bir şey beklememek lazım.
Sürprize uğrayacağımızı <laughs> zannetmiyorum açıkçası bu konuda. Evet, Storm'a bakalım. Storm'a yeni kostüm gelmesi güzel şu açıdan. Çünkü bu karakterin son kostümü ücretli. Yani iyi bir şeyler çıkarsa bu karakterden ki çıkacak gibi duruyor. %30 enerji saldırısı, %20 Çin. Zincir darbe hasarı. Pure damage yine duruyor. Allah geçen kostüme hasar olarak benzer duruyor ve sanki bir meta killer gibi. Chill hatırlayamadım ya. Cold damage. Güzel duruyor ya. Bir deneyelim bakalım. Bir kasıp deneyelim bu karakteri. Evet. Favori karakterim Beast'te. Size sürekli önerdiğim Beast'te şey gelmiş. Kostüm gelmiş. Bu da kategori 4'te gelmiştir. Bakalım neler değişmiş. %45 HP artışı. Güzel. %45 HP artışı güzel. Belki baş düşmanda kullanabiliriz bir miktar. Bakalım da pasiflerine. Kendisine. Aa, pasifi değişmiş sanki biraz ya. Buraya alınmış, değişmemiş de. %45 HP gayet güzel arkadaşlar. Temiz bir şekilde. Şey için kullanılabilir. Hulk için alternatif liderlik olarak kullanılabilir. Biliyorsunuz Hulk'un hasarı HP. Fiziksel saldırı %50. Güzel gayet. Kritik hasarı da gayet güzel. Eğer aldıysanız bu karakteri potansiyel seçiciden iş yapar. Ne varmış? Reflect All Attacks. Güzel bir özellik. Acaba karakteri destekten bir tık fazlası mı yapacaklar? Bakalım gerekli şeyler var mı? Yani arkadaşlar baktığım kadarıyla yani korku var, kanama var. Bakalım ya oyun içinde görürüz. Yani bir hafif bir sanki vadi var gibi ya. Red Guardian'dan daha iyi olacak gibi hissediyorum. Bakalım. Beast Tier 4 aynen beklediğimiz gibi. Ne gelmiş özellik olarak? İşte bütün damage'ları aşan... Bu neymiş bu ya? Değişik bir şey. HP'nin %15 fazlası, max HP'nin %15 fazlası kadar bütün damage'ı yok sayıyor. Güzel, güçlü bir destek olabilir. Yani kendine dayanıklılık verebilir ona şeyde. Ne denir? PvP'de bir deneyelim ya. PvP'de belki güzel bir şeyler çıkarabilir. Bakmak lazım. Sunspot'a bakalım. Düşmanları yakma. Evet, yani normal kategori 3 yeteneği güzel. Bakalım yeteneğini izleyelim. Bas bakalım bir daha.
Güzel duruyor. Fena değil şey olarak. Grafiksel olarak. Dördüncü skill'i merak ediyorum ya. Goliath, Yellow Jacket, Cassie Lang. Potansiyel. Üçüne birden vermişler. Güzel. Skill'ler normal duruyor. Bir izleyelim az sonra onları da. Güzel. Bu üçüne özellikle buna bu Ant-Man'in skill'ine benziyor biraz ya. Şey 5. skill'ine mi benziyor? Yani güzel. Shadowland'de, gölge diyarda kat geçmek için bir tık daha ileri atar bu karakterleri. Cassie belki biraz daha bir şey yapar da. Kesinlikle çok beğenmedim ya. Goliath fena değil. Yellow Jacket'da birazcık onu da çok beğendiğim <laughs> söylenemez hani. Sıralayacak olsam 1-2-3 şeklinde sıralarım. Evet, yeni bir sistem gelmiş. Elite Gear. Ne diyor yani? Elite şey. Ekipman. Hero'nun daha, karakterini daha güçlü yapar. Daha yüksek skorlar falan filan. İki yeni şey geliyormuş oyuna. Godstone ve Power of Demiurge. İki yeni materyal. Nereden elde ediyoruz bunları? Takım Savaşı Arenası ve VBL, VBL Plus. Power of Demiurge level atlamak için, Godstones'da level limitini aşmak için. Yani üst level sınırını aşmak içinmiş. Diğeri de level atlamak içinmiş. Ne gerekiyormuş? Artı 30. Full karakterlere, kategori 4'lere geliştirecek bir şey getirmişler. Güzel. Bu ihtiyaç olan bir şeydi zaten. Oyunda bir tıkanma vardı o konuda. İyi. Bunu açabilirlerse güzel. Hı hı. Bu galiba Godstone mu? Bakalım bir saniye. Aynen, açmak için dediği için Godstone. Sonrasında böyle level atlatıyoruz. Bunların hepsini vermiyordur muhtemelen. Birini veriyordur. Şunlar da galiba şey. Ne denir ona? Neydi onun adı ya? Bazı oyunlarda var ya, DBD'de vardı galiba. İsmini hatırlayamadım da. Özel karakter yeteneği tarzı bir şey. Yani özel pasif gibi bir şey. İşte özellikler. Neydi adı ya? Aklıma gelmedi. O kelime şimdi yarım saat takılacak aklıma.
Peak miydi? Bir dakika aratalım ya. Perk, perk. Heh. Perk. Perk değil, perk. Perk ne demek? Türkçesi ne perk'ün? Avantaj. Heh. Tamam. Karakter perkleri gibi bir şey gibi duruyor anladığım kadarıyla. <laughs> Google'da arattık ama. Neyse. Yani biri seçiliyor da olabilir. Hepsi de şey yapabilir. Bilmiyorum. Bu oyun içinde bakarız. Bir detaylı göz atarız. Biraz biriktirip ve anlatmaya çalışırım. Yani güzel arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi orada bir tıkanma vardı. Kategori 4'ten sonrasında yani yapacak bir şey bulamıyorduk. Şimdi bulduk sayılır. Tabi bir yere kadar bu da. Level up. Hı. İki farklı enchantment, tam bu ikisinden bahsediyor zaten. Normal level up, gear, stat point. Tamam. You can specify increase that once. Sadece birini diyor galiba. Bir kere mi diyor? Maksimum 200. Altın ve Power of Demiurge sürekli gerekli diyor. Farklı materyaller istiyor. Ne? Her level section'da farklı materyaller mi istiyormuş? İlginç, anlamadım. Aynen arkadaşlar, bak dediğim gibi perk tarzı bir şey bu da. Bunları teker teker şey yapıyoruz anladığım kadarıyla. Güzel. Bütün hepsi 100'e kadar artabilir. İşte statları %10, %10, %15 arasında. Çok fazla %10 dedim. %10, %15 arasında şey yapıyormuş. Tamamdır. Bütün karakterler aynı şeylere sahipmiş. Muhtemelen buradan şey abanırız. Bütün saldırılara abanırız. Gerçekten çok az bir eksik varsa. Şimdi level limit break demiş. Potansiyel şeyi bas, karakter leveli basmak gibi. Yüzdeye arttırdığınızda daha kolay basıyorsunuz. 40, 80, 120, 160, 180, 190. Güzel. Hı. Maksimum 7 puan. Yani birini fullleyebiliyoruz. Diğerlerine birer tane verebiliyoruz. Tamam. Bu değişebiliyormuş yani dövüşme stiline göre.
Sword of Bone, Stone Scrolls, Serpent Crown ve Ebon Rose. Şunu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar da. Biraz oturtmaya çalışıyorum. Nasıl bir şey gelecek. Bu galiba dediğim gibi değil arkadaşlar. Bunu da bastıkça şey artıyor. Şuradaki şey artıyor. En sonunda ekipman basmak gibi daha çok. Yüzdeye göre değil de ekipman basma gibi. O yüzde artıyor gitgide. Bir oyuncu görelim bakalım. Yani etkileri belli de şunları, şu perkleri merak ettim. Oyuncu bir görelim bakalım. Şimdilik perk diyeceğim çünkü bir şey yok. Gerçi Elite Gear mıydı adı? Neydi onun adı ya? Specialization Stat. Çok uzun ya. Perk diyelim. <laughs> Kısaca. Özel stat da özel stat. Diğeri neydi? Gear stats. Biri ekipman statı, diğeri özel stat. Bunları böyle arttırabiliyoruz. Yani dediğim gibi bir oyun içi bakalım. Güzel, yeni kasacak bir şey. Büyük ihtimal bunu kastıktan sonra yeni sistem gelecek büyük ihtimal. T5'e hazırlık gibi duruyor. Tier 5 diyelim. Yani hazırlık gibi duruyor şeye. Kategori 5'e. Bu gelen malzemeler de belki onlar için kullanılabilir. Özellikler de fena durmuyor yani. Posta şeyleri hasar artışı, hasar azaltma, kritik içgüdü, ne bileyim içgüdü hasarı. Burada büyük ihtimal şey seçilir ya. İçgüdü hasarı seçilebilir. Şu seçilebilir. Tabi bunlar galiba farklı geliyor da. Tam orasını oturtamadım ben de. Evet, yeni bir şeye geçelim. Comic Card System demiş. Kart sistemi daha iyi anlaşılabilir olması için kart craftlama görevleri olsun demiş. Kart craftlama her hesap için bir kez yapılabilir demiş. İşte Knull'u bir kere yendiğiniz zaman açılıyormuş. Kart craftlamayı öğretiyor gibi bir şey. Kart seçiyorsun buradan, sana kartı veriyor galiba. Yani güzel duruyor arkadaşlar. Bedavadan premium kart baktığınız zaman. Hiç yoktan iyidir. Burada alamadığınız premium kart varsa mesela seçebilirsiniz. Luna falan isteyen varsa seçebilir. Sonunda Luna için artık aylık beklemeye gerek kalmayacak gördüğüm kadarıyla. Ya da kartları almamız mı gerekiyor acaba? Ona bakalım ya. Ne demiş burada? İşte seçtiğin komik kart değiştiremiyorsun. Aa, bu kötü ya. Materyal olarak kullanamazsınız diyor. Card acquired the quest can be added to collection demiş. Koleksiyona eklenebilir demiş.
Şeyler seçilemez diyor. Bu dijital kitap. Hani var ya bazıları. Kaptan Amerika falan değişik kartlar. Onlar seçilemez diyor. Evet, ödüller. Kart craft küpü, Premium Boost Comic Card, Boost Comic Card. 3 defa recraft yapabiliyormuşuz. Ödül olarak. Güzel. 3 yıldız mı? Ya 3 yıldız ya 3 defa. Galiba 3 yıldız. Var olduğu için mi kilitledim abi acaba? Ya biraz hayal kırıklığı oldu ya. Ben daha güzel şeyler bekliyordum da. Neyse, sağlık olsun. Yani hiç yoktan bedava premium kart alabileceğiz. Kartı şey yapamıyormuşuz. Değiştiremiyormuşuz özelliklerini ama elinizde olan bir kartı çıkarıp hani şey yapabilirsiniz. Bu değişmiyor sürekli eliniz bir kartta olabilir. Bu kart dönüştürülmüyor net bir şekilde. Böyle premium kart hani öğretmek için güzel, fena değil. Başlangıç için güzel bir boost olur. Şu olay biraz can sıkıcı ya. Sadece 3 tanesini sadece kendisi seçmesi falan. Ve olan 3'ü değiştiremem falan. Biraz can sıkıcı. Neyse, sonrakine geçelim. Yeni artifact gelmiş. %25 hasar. Fena değil aslında %25. Gerçi 6 yıldız için ama bir bakılabilir. Ne gelmiş? %20 hasar. Yani. Bakalım yeni Future Pass Plus ve Future Pass şeyleri. Normali bu şekilde. Evet, dönmüşüz normale maalesef ki. Şey gitmiş, geçen seferki ödül gitmiş. Yani arkadaşlar bunların ödülleri bence az ya. Çok çok daha fazla olması gerekiyor. Gerçi 1 milyon altın başlangıç için fena değil de. Bilmiyorum ki, bence daha fazla olması lazım ödülleri. Yeni ikonlar gelmiş, onlara bakalım. Evet, Sunspot güzel sayılır. Şuralar aslında simsiyah olsaydı çok daha güzel olurdu da. Storm fena durmuyor. Sentry de güzel duruyor. Bishop da fena değil. Hot Deals gelmiş ha, güzel. Bunları bekliyoruz zaten. Ne gelmiş? Bunları almayın. Gereksiz. Tamamen gereksiz. Bu yeni gelen şeyden 750 verdiğine göre buna 150 arkadaşlar. Muhtemelen şundan 50-55 tane gelir. Şundan da 20-30 tane gelir. Şeyden. Baş düşman. T4'ü direkt değiştirebiliyoruz artık galiba. Güzel bir özellik. Cezalı karakterlerin şeyi biraz daha yükselecekmiş galiba.
Şuradan ayarlayabiliyor musunuz? Bu ne alaka ya? Yeni quizler eklenmiş. Bunu anlamadım. Şu olay düşmesi güzel olmuş. Artık daha az şans. Iron Man'in kostümü değişmiş modelliyle. X-Sword basarken Decrease Damage Received Effect, Wall Effect. City Performance, Wall Effect. İsim mi değişmiş? Yok, Wall'a eklenmiş galiba. Tamam. Background Modeling, Harlem Manhattan, New Stark, Midtown Manhattan, Hell's Kitchen geliştirildi. Güzel. Geliştirme iyi yani arka plan için. Bunu tam çözemedim. Salı. Bu gece mi? Bu gece mi bakın? Galiba bu gece arkadaşlar. Yok, yarın gece. Salıyı çarşambaya bağlayan gece. Tamamdır. Evet arkadaşlar, güncelleme notumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.